Evet arkadaşlar, kekimiz yapılıyor. Buna e, bir teneke bal on beş bin, e, on kilo polen, bu da yirmi bir bin, e, dört bin şeker diyelim, yirmi beş bin, işçilik yirmi altı bin lira bu gördüğünüz malzeme. yirmi altı bin liralık maliyeti var. Ama yani lazım, gerekli. Baharda da kullanırız, bölümlere kullanırız, e, ana kutusuna kullanırız. Her türlü kullanırız. Şu an burada yüz otuz beş kilo falan kek var. Sirkeydi falandı, fistikti. Bu civarda. Alırken acımıyorsanız verirken de acımayacaksınız arkadaşlar. Bu böyle olması lazım. Buna, bunda ekonomi yapmamak lazım. Vereceksin, arı güzelleşsin. Birazdan paketleme işlerine başlarız. Ama kıvam şu şekilde sert. Yani yesen yenir. Şu şekilde güzel.
Abi elini atma. Mümkünse kaptırırsan.
Böyle bir kekimiz oldu arkadaşlar. Bakalım bakalım. Kekimize e, rağbet var mı? Evet. Kekimizi koyduk. Dakika bir. Evet, sevdiler. Ve şu an her yerden geliyorlar. Oo. Arı mı geziyor ya? Evet arkadaşlar, beraber koyduk. Beraber koyduk ve arı Kaç dakika oldu? Bir dakika, bir buçuk dakikada böyle yiyor. Şunu şöyle koyalım. Yani buradan sıkıntı yok artık. Bir durdurayım. Bir tane daha yapalım. Evet arkadaşlar, gerçekten şurada bir delik varmış, ben görmedim. Daha yeni geldim. Vallahi iyi sarıyor. İyi sarıyor. Ama fondonmuş falan hikaye. Çok güzel. Birkaç tane vereyim. Aslında bunun biraz dinlenmesi lazım ya. Yesinler ya.